Zülfü siyahı, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Gençler.
Çöp kovasını kırdığımız için bir anda Ömer'le.
Bir de 5 kişiden aynı parayı alıyorlar.
<laughs>
Devletin malına zarar vermiyor. İstiklal Marşı'nı Selim'e at da. Selim belgelesin.
Evet.
Var mı sende? Bana Kanka belge olarak atacaksın.
Bende var kanka.
Nasıl belge ya? Bir dakikaymış ha. İstiklal Marşı. Komple yakın çekim falan da yaptık.
Bence tahta koysak bu sefer diğer taraftan çıkacak.
Tahta falan koyabiliriz. Bu tarafa koyduğumuz
Yani
Ama pencere
ahşap.
yapabileceğimiz
güzel olur.
Aynen, pencere çok güzel olmuş.
bir şey yok. Pencerenin üstündeki tahta gözükmedi, fark ettiniz mi? Of gençliğim eyvah. Ortası bu arada iyiydi.
Yok, ikinci katı mı çıksak diye düşünüyorum ben.
Ya bence güzel.
İkinci kat Ama kar
İkinci kat biraz zor olur ama.
Bayağı
çok sağlam.
Yani şu an burada kar.
Kar yağıyordu. Biz de odada otururken aklıma bir fikir geldi. Kar çok yağdığı için iglo yapmaya karar verdim. Zaten daha önce de yapmıştım iglo. Darıca'da oturuyorum, Darıca'da yapmıştım. Arkadaşlarıma teklifimi sundum. Arkadaşlarım da beğendi. Hep beraber yapmaya başladık. 10 saat sürdü. Bayağı güzel oldu, eğlenceli oldu. Aslında bağlama çaldık. Türküler söyledik. Beraber oturduk, sohbet muhabbet ettik. Güzel bir anı oldu bizim için.
Arkadaşlarım iglo yapmaya karar vermişti. Beraber yapmak istedik. İçinde saz çalıp eğlenmek istedik, yani biraz kafa dağıttık. Hep beraber güzelce. Güzel bir çalışmaydı. Gerçekten insanlar geldi, eğlendik. Bayağı bizim için güzel bir zaman geçirdik. Şey varsa 10 saat sürse de yapmanızı öneririm yani. Gerçekten <laughs> arkadaşlarınızla bir şeyler paylaşmak güzeldir.
Akşam o zaman birimizin telefonu birisi bir haber.